Murat Onur'a da notları için teşekkür ederim. Koronavirüsle mücadele tüm dünyada hız kesmeden devam ediyor. Peki dünyada son durum ne? Rakamlar bize ne anlatıyor? Bu sorunun yanıtını bakalım öncelikle. Artık koronavirüste yakalananların sayısı 4 milyonu geçmiş durumda. 4 milyon 119 bin vakadan bahsediyoruz. Hayatını kaybedenlerin sayısı da hızlı bir şekilde artıyor. 280 bin 687 kişi şu ana kadar virüs nedeniyle hayatını kaybetti. Ama bir yandan da iyileşenler var ama iyileşenler toplam vakaların 1/4 oranında. 1 milyon 452 bin 461 kişi ise sağlığına kavuşmuş durumda. Peki rakamlar bize ne anlatıyor? Listenin ilk sırasında Amerika Birleşik Devletleri var. Salgının merkez üssü. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki toplam vaka sayısı artık 1 milyonun çok üzerinde, neredeyse 1,5 milyona ulaşmış durumda. 1 milyon 347 bin kişi virüse yakalandı. 80 bin kişi ise Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamını yitirdi. İkinci sırada İspanya yer alıyor. Vaka sayısı olarak Avrupa'nın en kötüsü durumda. 262 bin kişi koronavirüse yakalandı. Geçtiğimiz saatler içerisinde de yeni rakamlar açıklanmıştı. Son 24 saatte 146 kişi daha yaşamını yitirdi. İspanya'da böylece toplam hayatını kaybedenlerin sayısı 26.478 oldu. Üçüncü sırada İtalya var ki İtalya'da da artık normalleşme adımları daha hızlı bir şekilde atılıyor ama vaka sayısına baktığımızda Avrupa'da İspanya'dan sonra en kötü ikinci ülke. 218 bin vakadan bahsediyoruz. 30 bin kişi de hayatını kaybetti. Pazartesi günü normalleşme adımlarının atılacağı iki ülke, İngiltere ve Fransa. Baktığımızda ise İngiltere'de 215 bin vaka karşımıza çıkıyor. Fransa'da ise 176 bin. Normalleşme adımlarından bahsediyoruz. Kimi ülkeler daha hızlı, kimi ülkelerse daha yavaş bir şekilde yeniden hayata dönmeye çalışıyor. Peki Avrupa başkentlerinde neler yaşanıyor? Şimdi bu sorunun yanıtına bakalım. Görüntüler Avrupa başkentlerinden. Roma, Paris, Londra, Madrid, Berlin ve Amsterdam'da hayat adım adım geri dönüyor. Madrid sakinlerinin biraz olsun rahat nefes alabilmesi için bazı yollar trafiğe kapatıldı. Bisikletlerini alan Madridliler yollara düştü. Onlar özgürce spor yapmanın ve temiz havanın tadını çıkardı. Salgından en çok etkilenen ülkelerden olan İtalya'da da yaşam normale dönüyor. Roma'da caddeler ve meydanlar hareketlenmeye başladı. Tedbirlerse elden bırakılmıyor. Maskeler yüzlerden eksik olmuyor. İngiltere'nin normalleşme planı ise henüz netlik kazanmadı. Başbakan Boris Johnson'ın bugün yol haritasını açıklaması bekleniyor. Londra'da sadece marketler, eczanelerle paket servisi yapan restoranlar hizmet verebiliyor. Fransa içinse kritik gün yarın. 11 Mayıs'tan itibaren dolaşım serbest hale gelecek ancak 100 kilometrenin üzerindeki seyahatlere yalnızca zorunlu hallerde izin verilecek.
Normalleşme adımları yavaş yavaş atılmaya başlanıyor dedik. Peki Avrupa başkentlerinde neler yaşanıyor? Şimdi bu soruların yanıtına bakacağız. Az önce haberimize de ekranlara getirdiğimiz gibi Boris Johnson'ın açıklaması bekleniyor. İngiltere'de normalleşme süreci nasıl olacak sorusuna yanıt bulacağız. Alparslan Düven İngiltere'den karşımızda olacak. Bir başka nokta, normalleşmenin devam ettiği ama virüsün de aynı zamanda merkez üssü konumunda olan ülkelerden biri İtalya. İtalya'da neler konuşuluyor? Dündar Keşaplı karşımızda olacak ve işlerin çok da iyi gitmediği bir ülke Rusya. Rusya'da yine yeni bir rekor daha kırıldı. Tam 11 bin yeni vakadan bahsediliyor son 24 saat içerisinde. Peki Rusya'da neler oluyor? Akşin Kişiyev karşımızda olacak ve İran. İran'daki son durumu da Ekber Karabağ Tahran'dan aktaracak ama öncelikle İngiltere. Normalleşme adımlarından bahsediyoruz. Boris Johnson'ın açıklama yapması bekleniyor. Peki İngiltere nasıl normalleşecek? İngiltere için yeni normal ne olacak? Bu sorunun yanıtını alın. Alparslan Düven karşımızda.